Ülkemizdeki pandemi etkilerinin Ramazan Bayramı sonrasında aşama aşama ortadan kalkacağı şeklinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını izlediklerini ve buna göre otelciler olarak hazırlıkları sürdürdüklerini anlatan Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği Başkanı Mete Ay, aslında hala net bir durum yok ancak endişelerimiz çok fazla dedi. Mete Ay, sertifika oluşumunun aslında bir amacı da Avrupa'ya, Rusya'ya ve diğer ülkelere bizim güvenli bir bölge olduğumuzun mesajını vermek şeklinde konuştu.
Aslında hala tam net bir şey yok. Turizm Bakanlığı'nın bir açıklaması var. Zannediyorum ve düşünüyorum ki o açıklamaya göre bazı tepkiler gelecek ki doğru sertifika uygulamasını öyle bulacaklar. Ancak endişelerimiz çok fazla. Zaten Mayıs'ı kaybettik. Haziran'ı, şimdi şehirlerin açılmasıyla bir yerli turizmde bir hareketlilik olabilir. Ama biz yerli geldiği gibi yabancının çok geldiği bir bölgede yaşıyoruz. Evet. Ve yabancı gelmeden sadece yerliyle veya sadece yabancıyla gidebilecek bir bölge değil Fethiye. Yerli de olmalı, yabancı da olmalı aylarına göre. Eğer yabancı dışarıdan gelen charterların girişleri Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında hastalığın da rahatlama ve sertifikanın da getirdiği otellerin de uygulamalarıyla biraz bizim müşterilerimizi, her sene gelen müşterimizi rahatlatırsa inşallah diyeyim Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'de müşteri görebileceğiz, yabancı müşteriyi bölgemizde. Ama tabii hala soru işaretleri var. Nasıl soru işaretleri var? Mesela normalde uçaklarda 3 koltuğun olduğu yerde yine sosyal mesafeyi düşündüğünde ortadaki koltuğun boş olduğundan bahsediyorlar. Ne yapacak? Bu olduğu gibi 3 kişilik yere 2 kişi oturduğunda kostunu yükseltecek uçak biletlerinin. Şunu unutmayalım. Türkiye ucuz bir ülke olarak her zaman söylüyorlar ya, hayır, Türkiye'nin ucuzluğu, Türkiye'de sadece oteller ucuz. Otel fiyatları ucuz. Uçak fiyatlarımız çok pahalı. Yani charterlardan bahsediyorum. Ve bunlar daha daha yukarı çıktığında acaba o zaman ne olacak? Bir de en önemli endişem ve korkum, şu anda tabii ki Antalya gibi büyük bir bölgeden bahsediyoruz. Çok fazla 5 yıldız ve 4 yıldızlı oteller var. Ve bu sertifika oluşumunun tabii biz güvenli bir bölgeyiz anlamına getirdiğini ve bunu Avrupa'ya ve Rusya'ya ve diğer burayı ziyaret eden dış ülkelere mesajını vermek aslında buradaki amaç. Bu sertifika uygulaması yapıldığında bir 3 yıldızlı otelde %50 kapasiteyle çalışması demek 400 odanın 200'ünün çalışması demektir. Şimdi 200 oda çalışan bir tesis kendini kurtarabilir. Nasıl kurtarabilir?
Az istihdam sağlar, işçilerini çıkarır, az masraf yapar. Çünkü açık büfede belki yapamayacaklar.
Açık büfe yapılmayacak.
Hepsi dahil de belki yapılır. İşte bilinmezlik çok fazla var.
Hepsi dahil yapılmayacak.
Ve tabii ilk planda düşündüğünde 3 yıldız, 2 yıldız, ufak oteller, Çalış bölgesindeki gibi oteller veya Fethiye merkezdeki gibi oteller, Ölüdeniz'in arka kısmındaki ufak otellerin çok iş yapacağından bahsediyorlar. İşte bu getireceği 30 odalık bir otele eğer sen 15 odasını aç dersen 15 oda otelin masraflarını çıkarmaz. Bizim en önemli korkumuz özellikle bizim bölgemiz ve orta büyüklükteki işletmeler için ki turizmi başlatan, Türkiye'de başlatanlar aslında ana lokomotifler bizlerdik zamanında. Bu hepsi dahilden sonra 4 ve 5 yıldızlar. Onlar da çok büyük işler yapıyorlar kesinlikle. Ama ayrım yapmadan uygulamaları en azından 2 yıldız ve 3 yıldıza ayrı, 5 yıldız ve 4 yıldıza ayrı uygulamayı koyarlarsa, çünkü bizim çok fazla eski müşterilerimiz var. Ve onlar tabii ki aynı otellere gitmek isteyecek. Özellikle Çalış bölgesinde, özellikle Ölüdeniz'deki ufak otellerde. Ve onları kaybedeceğiz. Onları kaybedersek ve bu pandemi mesafesinden, pandemi sertifikasından dolayı çok hoş ve güzel bir durum olmayacak. Bu arada ben şeye de karşıyım. Bazen insanlar tabii ki biraz daha özel tatil yapmaya, ailecek gelip, ailecek villaların çok iyi iş yapacağını düşünüyorum. Onlarda nasıl bir uygulama yapılacak onu da anlamış değilim. Neden? Çünkü zaten özel bir alanda sosyal mesafeyi nasıl ayarlayacaklar? Zaten villada oturuyor iki aile, üç aile. Bunların sertifikası olacak mı olmayacak mı? Bunlar da soru işareti. Artı plajların bir durumu var. Bildiğiniz gibi bizler plajlara her zaman şezlong ve şemsiye için para ödüyoruz. Ama ödediğimiz şezlong ve şemsiye 1,5 metre mesafesini biz çoğu çalışta çok rahat uygulayabiliriz. Bizim için bir çok sorun olmayabilir ama Ölüdeniz gibi bölgede nasıl uygulayacaklar? Bunlar bir bilinmezlik var. Bu bilinmezlik de beni ürkütüyor ve korkutuyor. Bununla ilgili ticaret odasından olsun, derneğimizden olsun, Osman Başkanım'la da konuştuk. Özellikle Rıfat Hisarcıklıoğlu'na ulaşalım ki yazılı olarak da gönderdik düşüncelerimizi. Yani bu sertifikanın nasıl oluşturulacağının ve bu sertifikayı alırken bazı eğitimlerden geçip geçmeyeceğimiz, belli ücretlerinin olup olmayacağı ile ilgili bir
Personelin eğitimleri.
kesinlikle bir bilgi eksikliği var. Bunun bir an evvel netleşmesi en azından bizim otellerimizi ne zaman açacağımıza Karar vermiş oluruz. Bir de şunu unutmayın. 1,5 metrelik, 2 metrelik mesafeyi düşündüğünüzde tamam ben kendi otelimde bunu 3 yıldızlı, 2 yıldızlı bir otel olsa da sağlayabilirim. Butik otellere baktığınızda veyahut da Çalış'taki bazı otellere baktığınızda havuz alanının çok ufak olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman havuzu kapatacak mı, kapatmayacak mı? Bunlar hep soru işareti. Ama tabii ki sağlık çok ama çok önemli. Yeri gelirse biz otelimizi de açmayız ama bu illetten kurtuluruz. Ama şunu da düşünmek lazım. Otelimizi açmadığımızda ekonomik olarak Fethiye'ye çok büyük bir zararı olur. Fethiye'de yaşamın, Türkiye'de yaşamın, özellikle Muğla bölgesindeki yaşamın yuvarlanıp dönmesi açısından ciddi bir sorunla karşılaşırız. Antalya gibi değiliz. Bizde 3 yıldız, 2 yıldızlı otel sayısı çok ama çok fazla. Ve bu işi gerçekten yani duayen gibi yapan kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız, bölgelerimiz var. Marmaris'te de var, Bodrum'da da var. Bodrum'da zaten 5 yıldızlı otel mutlaka çoktur ama butik otel ve 3-2 yıldızlı oteller tarzında çok fazla. Bilinmezlik sadece büyük oteller için değil ama ufak otellerde ne yapacağımızla ilgili bir bilinmezlik var. Ondan dolayı da bir an evvel bunun düzelmesini veya netleşmesini istiyoruz.